Bir ağacın gölgesinde adam felsefe kitabı okuyordu. Sorular üstüne sorular adamın kafasını karıştırmıştı. Başını kaldırıp ağaca baktı. Keşke ağaç olsaydım, hiç düşünmeden yaşasaydım dedi. Birden ağaç dile geldi. Ben düşünmüyorum belki ama düşünen insanlara o kadar çok ders verebilirim ki dedi. Adam heyecanla seni dinlemek isterim dedi. Ağaç konuşmaya başladı. At o felsefe kitabını elinden. Şimdi bana bak ve beni dinle, sana 10 tane hayat dersi vereceğim dedi. Adam heyecanlanarak tamam dedi. Ağaç ise dinle o zaman dedi ve hayat dersini sıralamaya başladı. 1. Ağaç yaş iken eğilir ya da doğrulur. Her şeyin bir zamanı vardır. Hayat öğrenme sürecidir ama zamanlaması çok önemlidir. Siz de bilirsiniz ki yaşlı köpeğe yeni oyunlar öğretilmez. Yaşlı kurda yol öğretilmez. 2. Düşen ağaca balta vuran çok olur. Onun için hayatta düşmemeye dikkat etmek gerek. Güçlüyken gölgene sığınanlar düşerken baltayı alıp sana koşarlar. 3. Bizi yok etmeye çalışan baltanın sapı bizdendir. Her zaman dış düşmandan korkmayın. İç düşman olan daha tehlikelidir. Sizin gibi görünüp size hainlik edecek insanlara dikkat edin. Dişi kıran, pirince en çok benzeyen beyaz taştır. 4. Ulu çamlar fırtınalı diyarlarda yetişir. İnsanı geliştiren, mükemmelleştiren zorluklardır. Büyük adamlar büyük engellerle karşılaşıp onu aştıkları için büyük adamlar olur. Büyük devletler büyük badireleri atlatarak büyük devlet olurlar. Uçurtma rüzgara karşı durduğu için yükselir. Engelleri fırsat bilmelisiniz.
5. Bir ağacın kökü ne kadar derinse boyu o kadar yükseğe çıkar. Kökleri zayıf olan büyüklüğünü taşıyamaz. Onun için kökünüze sahip çıkmalısınız. Kökünü unutan ya da yok sayan bir ağaç ayakta kalabilir mi? Bir ağaç gücünü gövdesinden değil, kökünden alır. Sizin de tarihiniz olmazsa nasıl geleceğiniz olacak? Tarihinizi yok sayar ya da unutursanız nasıl geleceği inşa edebilirsiniz? 6. Ağaç yapraklarıyla gürler. Bir insan da ailesiyle, sosyal çerçevesiyle güzel olur. Onlarla tamamlanır. Onlarla varlığını hissettirir. Onun için sosyal ilişkileriniz önemlidir. 7. Hiçbir ağaç, acaba bahar gelecek mi, çiçek açacak mıyım diye düşünmez. Kök, gövde ve dallar görevini sessizce ve sabırlıca yaparlar. Siz de baharın gelmesini bekliyorsanız, görevinizi şamata yapmadan sessizce, hakkıyla ve sabırla yapmalısınız. 8. Meyveli ağacı taşlarlar. Bilgili, becerikli, başarılı insanlara haset eden çok olur. Bir işe yaramayan, niteliksiz, silik insanlar kimsenin umrunda olmazlar. Onun için başarılı insanlar atılacak taşlara mukavemet edemezlerse, başarılarını sürdüremezler. 9. Her ağaç kendi toprağında büyür. Ağaç ancak uygun toprağı bulması halinde gelişmesini sürdürür. İnsan yetenekleri de öyledir. Ağaç tohumu gibidir. Uygun zemin bulursa gelişir, yoksa çürür gider. 10. Beşikten mezara kadar ağaca muhtaçsınız. Çocukken beşikte, ölünce tabutta bizimle berabersiniz. Bize hep odun gözüyle bakmayın. Biraz da ibret gözüyle bakın. Sözü şöyle bitireyim. İnsanların kulağına küpe olsun. Her şey bir ağacı sevmekle başlar. Bundan sonra bir ağacın yanından geçerken durun ve şarkımızı dinleyin. Adam ağaca tekrar baktı. Aslında odun olan ağaç değil, benmişim meğerse diye geçirdi içinden.
İşte hayat engebeli, zorluklarla ve mücadelelerle doludur. İnsan unutmamalı. Allah her şeyi yarattığı ve her şeye lütfetti ve dünyada yarattığı her şeyin doğaya, tüm insanlığa, hayvanata, nebata faydası vardır. Ama biz Allahu Zülcelal'in yarattığı her şeye hor bakmamalı, ona hikmet nazarıyla bakmalı. Allahu Zülcelal ne hikmetler, ne güzellikler yarattı deyip bakmalı ve bundan kendimize pay çıkarmalıyız. Allah bizleri kendisine kul olanlardan ve her şeye hikmet ve nazarıyla, Allah'ın lütfuyla bakan kullarından eylesin ve Allahu Zülcelal'e bol bol şükreden kullarından oluruz inşallah. Amin.